Birinci sağlık çalışanı yetersizliği ve tükenmişliği. Hekim ve hemşire başına düşen hasta sayısı, O E C D ortalamalarının üzerinde. Aşırı iş yükü, düşük maaş ve şiddet riski, hekimlerin yurt dışına göç etmesine neden oluyor. İkinci sağlıkta şiddet. Özellikle acil servislerde sağlık çalışanlarına yönelik sözlü ve fiziksel şiddet yaygın. Yasal düzenlemeler yetersiz kalıyor. Caydırıcılık eksikliği var. Üçüncü kronik hastalıklar ve obezite. Diyabet, hipertansiyon, kalp damar hastalıkları ciddi artışta. Türkiye'de yetişkin nüfusun yüzde otuzdan fazlası obez sınıfında. Dördüncü randevu sistemi ve erişim sorunları. Merkezi Hekim Randevu Sistemi, M H R S, üzerinden randevu bulmak zorlaşıyor. Özellikle kamu hastanelerinde yoğunluk çok yüksek. Beşinci aile hekimliği sistemindeki sorunlar. Hasta yükü fazla, zaman yetersiz. Koruyucu sağlık hizmetleri geri planda kalıyor. Altıncı ruh sağlığı hizmetlerinde yetersizlik. Psikiyatrist, psikolog sayısı düşük. Psikolojik destek pahalı ve erişilebilir değil. Özellikle gençler arasında depresyon ve kaygı bozuklukları yaygın. Yedinci aşı karşıtlığı ve yanlış sağlık bilgileri. Sosyal medya kaynaklı dezenformasyonla aşı karşıtlığı artıyor. Bu durum özellikle çocuklarda salgın hastalıkların yeniden görülmesine zemin hazırlıyor. Sekizinci ilaç temininde yaşanan aksamalar. Kurlar ve geri ödeme sorunları nedeniyle bazı ilaçlar piyasada bulunamıyor. Kronik hastalıklar için düzenli ilaç erişimi zorlaşıyor. Dokuzuncu sağlık harcamalarının artması ve özel sektör baskısı. Özel hastaneler çok yüksek ücretler talep ediyor. Kamu hastanesinden hizmet alamayanlar mecburen özel sektöre yöneliyor. Onuncu sağlık politikalarının istikrarsızlığı. Sık değişen yönetmelikler, performans sistemleri ve sağlıkta dönüşüm politikaları uzun vadeli planlamayı zorlaştırıyor.